En güzel varlık. Sual: Ateist bir genç, Kur'an'da "biz insanı en güzel şekilde kusursuz yarattık" deniyor. Sakat doğanlar olduğuna göre demek ki Kur'an yalan yazıyor, diyor. O ayetin doğru tercümesi nasıldır? Cevap: Allahü Teala'nın yaratması iki türlüdür. Birincisi "ol" der hemen o şey olu verir. İkincisi ise sebeplerle yaratır. Bu ikisinin arasındaki farkı elbette ateist bilemez. Her ikisini de Allahü Teala yarattığı halde bunlar farklı şeylerdir. Çocuk olması için ana ve babayı sebep kılmıştır. Ama Hazreti İsa'yı babasız, Hazreti Adem'i ise hem anasız hem de babasız yaratmıştır. Mucize ve kerametlerde sebepler ortadan kaldırılabilir. Allahü Teala çok şeyi de sebeplerle yaratmaktadır. Mesela rızkı Allah verir ama çalışmayı sebep kılmıştır. Çalışmadan rızık bekleyen açlıktan ölebilir. Hastalıklara şifayı veren de Allahü Teâlâ'dır. Ancak doktoru ilacı sebep kılmıştır. Doktora gitmeyen, tedaviyi, ilacı kabul etmeyen hastalıktan ölebilir. Alkol ve zararlı ilaçlar almak, röntgen ışınlarının etkisinde kalmak veya yakın akrabayla evlenmek İyi beslenememek gibi sebeplerle doğan çocuk kör de sakat da olabilir. Sebeplerle yaratmak adetidir. Bu ön bilgiden sonra sualin cevabına geçelim. Ateist genç ön yargılı olarak okuyor, inançsız olarak okuyor, yanlış tercümelerden okuyor, yanlış anlıyor. Suçu da Kur'an-ı Kerim'e buluyor. Ayetin açıklamasından önce tercümesine bakalım. Biz insanı ahseni takvim üzere. Yani en güzel surette. Boylu poslu, sureti güzel, organların yeri, sayısı, en iyi kullanmaya müsait tarzda, kainatın bütün özelliklerini içine alacak şekilde yarattık. Tin Suresi 4. Ayeti Ahsen-i Takvim, en güzel suret. Ne demektir? Kurtubi tefsirinde diyor ki, Allahü Teala kâinatta büyük alemde yarattığı her şeyinden küçük alem olan insanda da örneğini yaratmıştır. Bu ayet buna işaret etmektedir. Bir ayet-i kerime meali de şöyledir. Gerçeklere inananlar için yeryüzünde, dağlarda, denizlerde, ağaçlarda, bitkilerde, madenlerde, hayvanlarda Cenabı Hakk'ın mutlak kudretine, iradesine, rahmetine delalet eden ve kendi vücudunuzda, yaratılışınızın başlangıcından sonuna kadar ve insanı hayret içinde bırakan organların ve salgı bezlerinin işleyişinde Allah'ın varlığına nice deliller vardır. Bunları görmez misiniz? Görüp de bununla bir yaratıcısının bulunduğunu anlamıyor musunuz? Zariyat Suresi 20-21. Ayetler İnsanın duygu organları, ışık saçan gezegenler gibidir. Kulak ve göz, idrak edilebilenleri anlamakta güneş ve ay yerindedir. İnsanın uzuvları çürüdüğünde toprağa karışır. Su, bedende bulunan kan ve rutubettir. Hava, ruh ve nefesidir. Ateşi safrasıdır. Damarları ırmaklar gibidir. Irmaklara kaynak derecesinde olan karaciğer pınar gibidir. Çünkü damarlar karaciğerden beslenir. Aynı zamanda deniz gibidir. Çünkü bedenin bütün damarları oraya bağlıdır. Irmakların denize dökülmesi gibidir. Kemikleri dağlara benzer. Dağlar yerin direkleridir. Uzuvlar ağaç gibidir. Nasıl ki ağacın yaprakları ve meyveleri varsa her uzvun da bir işi ve eseri vardır. Vücuttaki kıllar yeryüzündeki otlar gibidir. İnsan diliyle her türlü hayvanın ve diğer yaratıkların seslerini çıkarabilir. İşte koca kainatta bulunan her şeyin bir örneği küçük alem denilen insanda bulunur. Demek ki küçük alem olan insan kainattaki varlıklara benzemektedir. Bu bakımdan en güzel surette yaratıldığı bildirilmiştir. Doğarken her uzvu sağlam doğuyor denmiyor. Hilkat garibesi olarak ne sakatlar doğabiliyor? bu da yine Allahü Teala'nın kudretini göstermektedir. İnsanın üstünlüğü. Sual. Kur'an'da insanın her bakımdan üstün ve mükemmel yaratıldığı bildiriliyor. Ama bugün fen ilerledi. Maymunların hafızasının insanlardan daha kuvvetli olduğu ortaya çıktı. İnsanın mükemmelliği nerede kaldı? Cevap. Siz yanlış biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'de en güzel şekilde yarattık deniyor. Her bakımdan üstün, her bakımdan mükemmel yarattık denmiyor. Biz insanı en güzel şekilde yarattık buyruluyor. Bu ayet-i kerimenin tefsiri şöyledir. Biz insanı ahseni takvim üzere en güzel surette yani boylu boslu, sureti güzel, organların yeri, sayısı en iyi, kullanmaya müsait tarzda kainatın bütün özelliklerini içine alacak şekilde yarattık. Allahü Teala'nın yarattığı her şeyde muhakkak bir güzellik, bir sanat, bir uygunluk vardır. O yaratılıştan daha güzeli düşünülemez. Kur'an-ı Kerim'de Allah her şeyi güzel yaratmıştır buyruluyor. Birkaç örnek verelim. Boynuz geyik için lüzumlu ve güzelken, merkep için güzel ve lüzumlu değildir. İnsan içinde boynuzlu olmak uygun olmaz. Filin hortumu onun için lüzumludur, eli gibidir. Ama insanın veya başka bir hayvanın buna ihtiyacı yoktur, hatta lüzumsuz olur. Kanguru yavrularını kesesine koyup orada emzirir. Kesenin atta, koyunda veya başka hayvanda olmaması bu hayvanların değerini düşürmez. Aslan parçalayıcıdır. Koyunda, Ceylanda bu özelliğin olmaması onların değerini düşürmez. Şeytan bir anda dünyanın bir ucundan ötekine gidebilir. Cinler çeşitli şekil alabilir. Bunlar insanla mukayese edilemez. İnsanlar cinlerden de üstündür. Balık denizin altında yüzdüğü halde bir koç yüzemez. Koç için yüzememek bir noksanlık sayılmaz. Çünkü koçun denizin altında işi yoktur. Kartal göklere yükselip uçabilir. Bir ayı, bir tilki uçamaz. Kırkayak isimli hayvanın ayakları çok olduğu halde yılan ayaksızdır. Arı bal yapar, yılan zehir saçar. Her hayvanın kendisine has özellikleri vardır. O özellikler kendisine uygundur. Lüzumsuz değildir. Aynı özelliklerin başka hayvanlarda da olması lüzumsuz olabilir. Devenin cüssesi insandan büyük, maymunun hafızası insandan daha kuvvetli, köpeğin koku alması, şahinin görmesi, yarasanın hissetmesi insandan daha hassas ve keskin olsa da hiçbiri insan seviyesine yükselemez. Hayvan hayvandır, insan insandır. Hayvanlarda zeka ve içgüdü varsa da akıl yoktur. Hayvanlarda ve insanlarda canlılık veren hayvani ruh vardır.'' istekli hareketleri yaptıran bu ruhtur. İnsanlarda ayrıca hayvanlarda olmayan bir ruh daha vardır ki, ruh denince bu ruh anlaşılır. Aklı kullanmak, düşünmek ve gülmek gibi şeyleri yapan, insanı üstün kılan bu ruhtur. Bu bakımdan ne kadar üstün özelliği olsa da, hiçbir hayvan yine insandan üstün olamaz. İnsanla hayvanlar arasındaki en büyük fark, insanın aklı ve ruhudur insanlık şerefi hep bunlardan gelmektedir. Hayvanlar, insanlar gibi konuşsa bile, akıl ve ruh olmadığı için, insanlardan üstün olamaz. Allahü Teala insanı, diğer mahluklarından daha üstün ve daha güzel yaratmıştır.